Ay çocuk seni Allah bildiği gibi yapsın gerizekalı. Yılan var elinde. Herhalde o yılanı tutturup para kazanıyor. <laughs> İşçi yılan. Ulan yılansın ama çalışıyorsun. Böyle bir şanssızlık olabilir mi?
Prakash
Çok saçma. <laughs> Yılanı çalıştırıyor adam. İşçi yılan. Memur. Özgürlük.
கனவுல ஆமா தூக்கம் போயிட போறோம்.
யார் யாரு யார் யார் போறா?
Hayvanlar da vardır. Hayvanlar.
நல்ல மூட்ல.
நீங்க எடுத்துருங்க. அதுல அதானே யாருமே இன்ட்ரெஸ்ட் இல்லை. நீங்க ஒன்றரை லட்ச ரூபா நீங்க கொடுத்துடலாம்.